Yardim etmek gösterir önemsediğimizi, arkadaşlarımızı ve ailemizi. Eğer yardım istersen söyle hemen gelirim ben. Yardım etmek güzeldir, sevdiğimizi gösterir. Yardım edebilirsin ev işlerine. Oyuncaklarını toplarsın, kıyafetlerini de. Eğer yardım istersen söyle hemen gelirim ben. Yardım etmek güzeldir, sevdiğimizi gösterir. Yardım edebilirsin mutfakta annene. Hamuru karıştır kasede, koy bulaşığı makineye. Eğer yardım istersen söyle hemen gelirim ben. Yardım etmek güzeldir, sevdiğimizi gösterir. Yardım edebilirsin arkadaşın düştüğünde. Ya da sarılabilirsin üzüldüklerinde. Eğer yardım istersen söyle hemen gelirim ben. Yardım etmek güzeldir, sevdiğimizi gösterir. Yardım etmek çok güzeldir.
Oyna oyna sen de parkta, sen de parkta, sen de parkta. Oyna oyna sen de parkta, haydi arkadaşlarla. Kay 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 sen de parkta, sen de parkta, sen de parkta. Kay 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 sen de parkta. Haydi arkadaşlarla. Parkı seviyorum çünkü hep oynuyorum. Sevmediğim şey sadece gitmemiz gerek eve. Sallan sallan sen de parkta, sen de parkta, sen de parkta. Sallan sallan sen de parkta. Haydi arkadaşlarla. Dön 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 sen de parkta, sen de parkta, sen de parkta. Dön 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 sen de parkta. Haydi arkadaşlarla. Kas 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 sen de parkta, sen de parkta, sen de parkta. Kas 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 sen de parkta. Haydi arkadaşlarla. Parkı seviyorum çünkü hep oynuyorum. Sevmediğim şey sadece gitmemiz gerek eve. Oyna oyna sen de parkta, sen de parkta, sen de parkta. Oyna oyna sen de parkta. Haydi arkadaşlarla.
İki tekerlekli bisiklete binmek, nasıl yapacağını öğrendikten sonra gerçekten eğlencelidir. Çoğu çocuk öğrenmeye üç tekerlekli bisiklet adı verilen, pedal çevirmesi ve sürmesi kolay özel bir bisikletle başlar.
Bisiklete binmek çok zevkli. Öğreniyorum ben de şimdi. Çevir gidonu sağa sola. Kullan freni ve yavaşla. Onunla gezmeyi seviyorum. Pedal çevirip gidiyorum. Üç tekerleğe bayılıyorum. Ama bir gün ben de bisiklet istiyorum. Bisiklet istiyorum.
Eğer bir üç tekerlekli bisikleti çevirip pedal çevirebiliyorsanız, denge bisikletine binmeye ve sadece iki tekerlek üzerinde nasıl süreceğinizi öğrenmeye hazırsınız demektir.
Artık denge bisikletim var. Çok özel bisikletler bunlar. Onu kullanırken ben ayaklarım kesilir yerden. Pedalı yok, sadece iki teker. Nasıl hissedeceğime yardım eder.
Öğren duruşu, dengeyi. Bu demektir ki öğrendim bisikleti. Büyük bir çocuk gibi.
Denge bisikletinde gerçekten iyi olduğunuzda pedallı tekerlekli bisikleti denemeye hazırsınız demektir. Devam edin, yapabilirsiniz.
Artık binmeyi öğrendim. Çok hızlıyım, yokuştan indim. Pedal çevirmek çok zevkli. Hızla döndür tekerleri. Kaskımı hep takarım. Ben güvenli kullanırım. Karşıya bak, çal zili. Çok seviyorum bisiklete binmeyi. Seviyorum bisiklete binmeyi. Seviyorum bisiklete binmeyi.
Küçük kardeşim gel dans edelim. Ellerimi tut dönelim. Bir oraya, bir buraya, sonra dön etrafında. Ellerinle alkışla, ayaklarını vur hızlıca. Bir oraya, bir buraya, sonra dön etrafında. Şimdi başını salla, şıklat parmakları da. Bir oraya, bir buraya, sonra dön etrafında. Dans etmek eğlenceli, mutlu ediyor bizi. Bir oraya, bir buraya, sonra dön etrafında. Bu oyunu çok beğendim. Hadi herkese öğretelim. Bir oraya, bir buraya, sonra dön etrafında.
Bu bir parti, partiyi severiz. Bu Bir parti, hem oynar hem yeriz. Çay partisi en güzeli fakat her yer kirlendi. Kirlendi, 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 kirlendi. Ne yapalım? Haydi şimdi temizleme vakti. Haydi şimdi topla her şeyi.
Tabak ve bardakları toplamayı da unutmayın.
Unutmayız anne. Unutmayız. Parmak boya boyamayı severiz. Parmak boya çok eğleniriz. Parmak boya en güzeli fakat her yer kirlendi. Kirlendi, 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 kirlendi. Ne yapalım? Haydi şimdi temizleme vakti. Haydi şimdi topla her şeyi.
Ellerinizi de güzelce yıkayın, olur mu?
Yıkayacağız anne. Tertemiz olacaklar. Legolarla kuleler yaparız. Legolarla sonra yıkarız. Legolar en güzeli fakat her yer kirlendi. Kirlendi, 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 kirlendi. Ne yapalım? Haydi şimdi temizleme vakti. Haydi şimdi topla her şeyi.
Bütün legolar koltuğun altına girsin, tamam mı?
Hangi legolar? Hmm, bunlar.
Aa, arabamı buldum.
Kurabiye yapmak çok çok eğlenceli. Yardım eder ve bütün gün yeriz. Kurabiye çok lezzetli fakat her yer kirlendi. Kirlendi, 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 kirlendi. Ne yapalım? Haydi şimdi temizleme vakti. Haydi şimdi topla her şeyi.
Kaşığı yalayabilir miyim?
Ben de kaseyi.
Peki ya ben? Teşekkür ederim.
Kostüm giymek çok çok eğlenceli. Hayal gücümüz çok genişledi. Kostümler en güzeli fakat her yer kirlendi. Kirlendi, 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 kirlendi. Ne yapalım? Haydi şimdi temizleme vakti. Haydi şimdi topla her şeyi.
Wow, ikiniz de harika görünüyorsunuz. Temizlik bitince akşam yemeği yiyelim, olur mu? Tatlımız neydi?
Kurabiyeler.
Kurabiyeler.
Hey çocuklar, bir oyun oynayalım mı?
Evet, süper olur.
Yok canım, pek oynamak istemiyorsunuz sanki.
Hayır, istiyoruz. Oynamak istiyoruz.
Cidden mi?
Anne, dalga geçme.
Tamam, şöyle yapacağız. Haydi şimdi C E oynayalım. Eğlenip kahkahalar atalım. Gözlerimi kapatacağım, ne zaman açacağım? Bil bakalım haydi, şaşırtacağım seni. C E, C E, C E, gördüm seni. C E, C E, C E, C E, C E. Haydi şimdi C E oynayalım. Eğlenip kahkahalar atalım. Gözlerimi kapatacağım, ne zaman açacağım? Bil bakalım haydi, şaşırtacağım seni. C E, C E, C E, gördüm seni. C E, C E, C E, C E, C E. Haydi şimdi C E oynayalım. Eğlenip kahkahalar atalım. Gözlerimi kapatacağım, ne zaman açacağım? Bil bakalım haydi, şaşırtacağım seni. C E, C E, C E, gördüm seni. C E, C E, C E, C E, C E. Elma ve muz, muz, muz yemeyi severim. Elma ve muz, muz, muz yemeyi severim. Elme ve mez, mez, mez yemeye severim. Elme ve mez, mez, mez yemeye severim. İlmi ve mis, mis, mis yemeyi severim. İlmi ve mis, mis, mis yemeyi severim. Alma ve maz, maz, maz yamaya severim. Alma ve maz, maz, maz yamaya severim. Olmo ve moz, moz, moz yomoyo severim. Olmo ve moz, moz, moz yomoyo severim. Ulmu ve muz, muz, muz yumuyu severim. Ulmu ve muz, muz, muz yumuyu severim.
Sen git saklan, ben bulayım. Ona kadar sayacağım. Duyacaksın bitirince. Önüm arkam sağım solum sobe. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sağım solum sobe. Nerede acaba? Hayır, burada değil. Ah! Hayır. Dur.
Yakaladım seni. Aa, şimdi benim sıram. Tamam. Sen git saklan, ben bulayım. Ona kadar sayacağım. Duyacaksın bitirince. Önüm arkam sağım solum sobe. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sağım solum sobe. Neredesin? Aa, burada değil. Belki... Hayır. Biliyorum. Anladım.
Aa, tüh. İkiniz bizi yakalayabilir misiniz? Tamam.
Hazır mısınız? Sen git saklan, ben bulayım. Ona kadar sayacağım. Duyacaksın bitirince. Önüm arkam sağım solum sobe. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sağım solum sobe. Peki, nereye bakacağız?
Hmm. Onları bulabileceğimizi sanmıyorum.
<laughs> Hayır, nerede olduklarını bilmiyorum.
Onları bulamıyoruz.
Onları asla bulamayacağız.
İşte geldik.
Geldik. Aa, vay be, çok iyi saklandınız.
Hadi annemi ve babamı alalım.
Belki bizimle oynarlar. Evet, eğlenceli olurdu.
Önüm arkam sağım solum sobe.